Nusret yapmış o işi. Ve gene bir şey olmadı hayvana. Yedi canlı. Tövbe tövbe.
Belliydi zaten. Olayla hiçbir ilgisi olmayan bir çocuğu vurmuşlar. Evlenmek üzereymiş. Düğün pastasını almak için oradaymış.
Düğün pastası mı? Hakikat mi?
Hı.
Hatırlamadın mı? Söylemiştim ya sana hani rüyamda görmüştüm diye.
Ha, hatırladım.
E ne demek oluyor bu?
Ne bileyim, sana sorma. Ben çıkıyorum.
Nereye?
Bilmem, şu dinmek bilmeyen rüzgara sor. Bakalım bu sefer nereye savuracakmış bizi.
Tam öyleyiz değil mi? Fırtınanın ortasında durmadan şey yapıyoruz yani.
Evet, durmadan şey yapıyorsun.
Didinip duruyoruz anlamında, manasında şey yaptım. <laughs> O yüzden şey yapıyoruz dedim. <clears throat>
Anladım.
Seninle konuşurken aşırı dikkat ediyorum. Yanlış bir kelime söylemeyeyim diye. O yüzden çok şey diyorum. <laughs> Farkındayım yani.
Benimle nasıl istiyorsan öyle konuş. Sıkma kendini.
O zaman bir şey var ama
Ne var?
önemli bir şey ama şimdi sana söyleyemem. O yüzden sakın ısrar etme.
Bana bir şey söylemeyeceğini mi söylüyorsun şu anda?
Evet.
Ne demek bu?
Ya çünkü bir gün öğreneceksin. O zaman da gelip bana kızacaksın niye söylemedin diye. E işte o yüzden ben de şimdi önden konuyu açıyorum.
Henüz bir konu açmış değilsin Dilber.
Ya başında bu kadar iş varken bir de ben çıkmayayım dedim ya. Zaten dertler diz boyu. Bir de benim derdimle uğraşma diye yani.
Dilber ne diyorsun ya?
Of tamam boş ver, unut gitsin.
Ne peki? Yani bu arada Nergis'le konuştum.
Öyle mi? Ne hakkında?
Hani siz bir şeyler konuşmuşsunuz ya. Dilber. Evladından ayrı düşmenin ne olduğunu ben çok iyi bilirim, biliyorsun bunu.
Tabii tabii senin şeyin o zaten. <laughs> Bak gene şey dedim.
Neyse, benim şeyim var. Ayrıca Alişan'ı ben de çok özledim.
Şu arbede bir bitsin. Alacağız onu, merak etme.
Nasıl alacağız?
Bulacağız bir yolunu. Kanuni yönden olmazsa insani yönden bir şekilde alacağız. Söz veriyorum sana. Söz. Üzme kendini.